6 aydır devam eden sorunların, ortak sorunlarımızın bir çatı altında toplanması için Hatay Depremzede Derneği'ni kurma çalışmalarını birlikte yürütüyoruz arkadaşlarla beraber. Depremin ikinci gününden beri dayanışma gönülleri ile beraber burada bütün mahallelere yapılan yardımların daha sonraki zamanlarda farklı alanlara taşınması için, her mahallenin kendi sorununu dile getirmesi için böyle bir depremzede derneği kurma kararımız var. Ya yardımlar kesildi, evet. Hani bizim şu anda en temel ihtiyacımız, en çok eksikliğini duyduğumuz şey su. Yeteri kadar hijyen, yani su olmadığı için yeteri kadar hijyene ulaşamıyoruz. Banyolarımızı istediğimiz gibi yapamıyoruz. 4-5 günde bir sular veriliyor. Bazen haftada bir verildiği de olabiliyor. İçme suyuna ulaşamıyoruz. Atıyorum işte hijyen maddelerine ulaşamıyoruz. Ve hani yardım anlamında yardımla ilgili herhangi bir şey yok artık. Zaten 6. ayına geldi deprem. Sağlık sorunlarımız, yani sağlık sorunları da var. Sağlıkla ilgili sorunlarımız var. Sağlık sisteminde sorunlarımız var. Her mahallenin kendine ait sorunları var. Biz de bu sorunları ortak bir alanda, ortak bir paydada konuşup ortak sorunlarımızı paylaşmak adına böyle bir dernek girişiminde bulunduk.
Peki size çadır verildi, çadır diyorum, konteyner verildi.
Hayır, biz işte dayanışma gönüllülerinden çadır aldık. Yani devlet eliyle bize ulaşan hiçbir şey olmadı.
Peki çadırda nasıl geçiyor?
Çadır çok zor geçti.
6 ay mesela nasıl geçti o 6 ay?
Yani kışın koşulları çok ağırdı zaten. 5 kişi bir çadırda kalıyorduk. Şimdi yazın sıcak havalarda ki bahçede kurduk biz, işte çadır kentte falan değiliz. Haşerelerin olduğu yerlerde, işte atıyorum akreplerin, yılanların olduğu yerlerde. Çok ağır şartlarda geçiyor. Yani şartlarımız, koşullarımız çok ağır.
Peki konteyner kentlere niye gitmek istemiyorsunuz?
Ya şöyle bir şey, bizim yaşlılarımız var. Bir de ben kendi alanımı bırakmak istemiyorum. Bana ait olan bir yerde kendi insanlarımla, kendi tanıdıklarımla ve kendi sevdiklerimle bir arada olmak istiyorum. Bana yabancı olan bir yerde yaşamak istemiyorum. Kendi alanımı istiyorum.
6 ayda en çok neye ihtiyacınız oldu? Su dışında.
Suya, sağlık, yani sağlıkla ilgili problemlerimiz oldu mesela. İlaç sıkıntılarımız oldu. Onlarla ilgili sıkıntılarımız vardı. Psikolojik anlamda birçok sorunlarımız vardı. O anlamda ihtiyaçlarımız vardı. Onun dışında çok fazla bir ihtiyacımız olmadı. Hani şey anlamında zaten biz köylü insanlarız, biriktirip bir şeyler bırakan insanlarız ama su en temel ihtiyacımız, en çok eksikliğini hissettiğimiz şey su.
Hatay'ın dışına hiç çıktınız mı depremden sonra?
Hayır, çıkmadı.
Peki her gün yıkık binaları görmek.
Çok acı, çok acı verici bir şey. Size ait olan bir yerde, tanıdık hiçbir şeyi görmemek çok acı bir şey. Tanıdık bir insanı arıyorsunuz. Deprem öncesiyle deprem sonrası yaşadığı hayat, konuşmalar, paylaşımlar birbirinden o kadar çok farklı ki tanıdığınız insanlar, yıllarca zaman geçirdiğiniz insanların bir gecede de nasıl değiştiğini, nasıl yok olduğunu, kendinize ait bir, yani 20 sene, 21 sene yaşadığınız bir evden çıkıp hiç ait olmadığınız yere çok ağır şartlarda yaşamak kötüydü.